Isparta'da dört aracın karıştığı zincirleme trafik kazası yaşandı. Kazada ikisi çocuk, dokuz kişi yaralandı. Isparta'nın Eğirdir ilçesinde dört aracın karıştığı zincirleme trafik kazasında ikisi çocuk, dokuz kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre kaza saat on bir sularında Eğirdir Gelendost yolu Yeşilköy mevkiinde meydana geldi. Kazada sürücüleri ve plakaları öğrenilemeyen dört otomobil çarpıştı. Araçlardan birinin elma bahçesine uçtuğu kazada ikisi çocuk, dokuz kişi yaralandı. Yaralılara ilk müdahaleyi yoldan geçenler yaptı.
Bekleyin arkadaşlar, bak bekleyin.
Kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda ambulans, sağlık ekibi, polis, jandarma ve itfaiye ekibi sevk edildi. Yaralılardan ikisi çocuk, dördü Eğirdir Kemik Eklem Hastalıkları ve Rehabilitasyon Hastanesi'ne, diğerleri ise Gelendost Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Polis ekipleri tarafından kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.